Bu sadece bir yanlış tercih olarak kalmayacak sende. Belki yılların gidecek, belki gençliğin gidecek. Belki çoğu şeyi kaybedeceksin bu süreçte. Psikolojik olarak çok yıpranacaksın belki. Bunların hepsini hesaba katman lazım. Onunla hayat yaşamak istiyor ama psikopat, psikolojik bir sürü sıkıntısı var. Kendine zarar veriyor, etrafına zarar veriyor. O duygusallıktan çıkıp mantıklı bir düzlemde baksaydın ya bununla ileriye dönük sağlıklı bir ilişki götürülemez, uzun vadeli bir ilişki götürülemez diyecektin. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, biraz rahatsızım. Kusura bakmayın sesimden dolayı. Biraz sesim kötü gelebilir ama boşluk kalmasın, düzeni bozmayalım diye yine bir çekim yapalım dedim. Geçen son konuştuğumuz konuda bu kara sevda bataklıktır konusunda biraz spontan konuştuğum için birkaç nokta böyle eksik kaldı. Tam böyle içini dolduramadığımı düşündüm. Ona dair yine devamı niteliğinde bir konuşma olacak bugün. Kara sevda, oneitis demiştik hatırlayacak olursanız. Yani bir insana, bir karşı cinse karşı tutkulu bir şekilde, aşırı bir şekilde bağlanma hali. Sebeplerine dair birkaç sebep söylemiştik. Birkaç tane daha söyleyebiliriz bu konuyla alakalı. Özellikle günümüzde duygusallığın çok fazla artması, duygusal kırılganlığın çok fazla artması insanların duygusal olarak daha çabuk belki bağlanmasına, yani sağlıklı duygusal ilişkiler kuramamasına da sebep oluyor diyebiliriz. Benim gördüğüm kadarıyla bu oneitis, yani bir kişiye tutkulu bir şekilde beslenme olayı erkeklerde daha çok görülen bir olay. Belki kadınlar içinde yaşadığı için olabilir ama yani Allahu alem, ben donanımsal olarak erkeğin bu vartaya, bu imtihana düşme ihtimalinin kadına göre daha fazla olduğunu düşünüyorum. Yani şuradan da ele alabiliriz. Mesela üzerine türküler yazılan, şarkılar yazılan genelde veya şiirler yazan kısımda olan hep erkekler olmuş genelde. Kadınlar belki bunu içinde yaşadığı, dışarı yansıtamadığı, sosyolojik olarak veya kültürel olarak bu faktörlerin de etkisi olabilir tabii ki. Ama ben bu konuda erkeklerin kara sevdaya düşme ihtimalinin kadına göre daha fazla olduğunu düşünüyorum. Bu oneitis, kara sevda belasının nasıl bir bela olduğuna dair birazcık daha netleşsin istiyorum filmin. Net görelim yani. Orası birazcık boşlukta kaldı gibi. Normal sevgiyle kara sevdayı ayırıyoruz tabii ki. Normal sevgide bir insan karşı cinsi sevebilir ama tamamen duygularıyla hareket etmez. Yine mantıklı düşünebilir. Kararlarında sadece duyguları merkezde olmaz. Bu oneitis veya kara sevda dediğimiz olayda problem olan nokta aslında şu. Karşı cinse karşı daha çok güzelliği üzerinden bir sevgi besleme, aşırı sevgi besleme olayı oluyor. Bunun ne sakıncası var? Bunun şöyle bir sakıncası var. O kimsenin karakteriyle senin karakterin uyuyor mu? O kimsenin kültürüyle senin kültürün uyuyor mu? Ailesi uyuyor mu? Gibi bir sürü etmenler var. Uzun soluklu ilişkide, evlilik hayatında bunların gözetilmesi gerekir. Ama kişi bunların hiçbirisini gözetmeden tutkulu bir şekilde karşı tarafa bağlanmış oluyor. Bu doğru değil. Çünkü devamında bunu bırakması da çok zor oluyor. O yüzden Yani duygusallıkla beraber mantık ölçeğini de hiçbir zaman elden bırakmamak lazım ki doğru kararlar verebilelim. Hayatta doğru adımlarla yürüyebilelim. Bunu evli olan insanlara da sorduğumuzda anlayabiliriz. Evli olan kimselere danıştığınızda genelde böyle espri gibi döner. Hani aşk bitiyor canım, ne aşkım falan gibi. O tutkulu aşk anlamında diyeyim. O tutkuyla evlenenlerin bile onu sıcak bir şekilde götüremediğini anlıyorsunuz. Çünkü neden? Evlendikten sonra onun eksiklerini görüyor, zayıflıklarını görüyor, zaaflarını görüyor, rahatsız olduğu belki şeyleri ortaya çıkıyor. Çünkü neden? Sadece güzelliği üzerinden belki evlendi ve sağlıksız bir ilişki ortaya çıktı. O yüzden sadece güzelliğine aldanıp hareket etmek doğru değil. Hayatınızı zindan etmeniz doğru değil kardeşlerim. Benim karşı çıktığım nokta bu. Ve şu da bir gerçek. Geçen konuşmamda da söylemiştim. Tecrübeye kulak vermek lazım. Bu önemli. Özellikle uzun soluklu ilişkileri götürebilen kimselerin tecrübeleri önemli. Yani hem erkeği hem kadını dinlemek lazım. Bu süreci nasıl götürmüşler? Sıkıntıları nasıl aşmışlar? Yani problemsiz hiçbir hayat yok. Sadece sen problem yaşamıyorsun kardeşim. Evlilik hayatında da böyle. Hatta belki normal ilişkine göre daha büyük problemler ortaya çıkacak. Aynı ev içerisinde sorumluluklar daha fazla artacak. Orada sorumluluk bilincine sahip olması, partnerlerden birisinin diğerinin olmaması gibi sıkıntılar doğabiliyor. O yüzden tecrübeli kimselerin evlilikle alakalı, ilişkiyle alakalı tecrübelerine mutlaka kulak asmamız gerekiyor. Bu önemli. Ve şunu dikkate alın. Mesela uzun soluklu sağlıklı bir ilişki götürmüş kimselerin sevgi bağının kuvvetli olduğunu görürsünüz. Ama o oneitis gibi, kara sevda gibi tutkulu bir şekilde hayallerle dolu, ulaşılamaz bir sevgiden, hayal dünyasından daha reel bir hayat içerisine dönüp karşı cinsle, eşiyle daha sağlıklı bağları kurduğunu göreceksiniz. Önemli olan bu. Hayatta bir şeyleri paylaştığınızda, fedakarlıklar yaptığında karşı tarafla güzel bağları oluşturabilirsin. Ama sen suni diyebileceğim, yani reel olmayan bir aşk üzerinden bu bağı kurarsan gerçeklerle yüzleştiğinde sonun hüsran olabilir. Ve şöyle bir sıkıntı da olacak. Bu sadece bir yanlış tercih olarak kalmayacak sende. Belki yılların gidecek, belki gençliğin gidecek. Belki çoğu şeyi kaybedeceksin bu süreçte. Psikolojik olarak çok yıpranacaksın belki. Bunların hepsini hesaba katman lazım. Yani özellikle bu hissiyat içerisinde, yani onsuz yapamıyorum, hayatımda ondan başka kimse yok. Bütün hayalini, zihnini, hayatını kuşatacak şekilde bir insanın hayatına bu kadar girdiğini gördüğünde Burada bir şeylerin yanlış gittiğini görmen lazım. Benim bu hastalıktan kurtulmam lazım demen lazım. Ve çözüm yollarına geçeceksin. Onları sonraki konuşmalarımda değineceğim ona. Bir de bu şeye değinmiştik. Mesela bu Oneitis'ı besleyen işte türküler, şarkılar, arabesk gibi. Şimdi burada mesela çok reel olmayan, hayatla çok fazla bağı olmayan çok uçuk bir vaka var burada. Şöyle anlatayım. Yani muhatabının saçının telinden, gözünün renginden, teninin kokusundan, sensiz yapamam, sensiz ölürüm, bu akşam ölürüm neyse bu ve bunun gibi söylemler hayatta karşılığı yok kardeşlerim. Gerçekten yok bunun. Bu sadece bir seni duygusal bir moda sokmaktan öteye gitmeyen, yani bu ifademi mazur görün, boş söylemlerdir bunlar. Gerçekten boş söylemlerdir. Yani senin eşinle kuracağın bağ bu şekilde olmuyor. Onunla beraber yaşadığın zaman, aynı çatı içerisine girdiğin zaman tabii ki ona karşı bir sevgi besleyeceksin. Fakat bu türkülerdeki, arabeskteki gibi böyle bir söylem ve pratik yok. Hayatta bunun karşılığı yok kardeşim. O yüzden bu moddan çıkman lazım. Bunların zararlı olduğunu düşünüyorum. Bazen safiyane, temiz duygularla yazılan türküler, yani hepsine de karşıyım anlamında söylemiyorum. Tabii ki onlar da var ama burada tadını kaçırmamak lazım. Buranın tehlikeli bir nokta olduğunu bilmek lazım. Onu vurgulamak için bunu söyledim. Veya Oneitis'in tehlikesine dair şöyle örnekler de verebiliriz. Bakın ne yazık ki bunlar filmlerde de böyle işleniyor. Mesela bir filmin son sahnesinde erkek intihar ediyor. Ne için? Kadın için. Şimdi bunlar pompalanıyor sürekli. Bu fikirler pompalanıyor alttan alta. Şöyle bir şey de oluyor. Kadınlar da böyle bir beklentiye giriyor. Ya tabii ki benim için intihar etsin beklentisine değil ama sürekli karşı taraftan, erkekten böyle bir beklenti içerisine giriyor. Duygusal beklentiler içerisine giriyor. Erkek de bu role bürünmeye çalışıyor. Neden? Çünkü bunlarla beslendiği için. Kültür olarak artık bunlar oturmaya başladı ne yazık ki. Bunların yanlışlığını anlatmaya çalışıyorum. Yani şöyle bir erkek bir kadını için, bir ailesi için kendi canını tehlikeye atamaz mı? Tabii ki atar. Yani bir erkek ailesini korur, namusunu korur, çocuğunu korur. Fakat sağlıklı bir ilişki kurduğu, sağlıklı bir zemine oturttuğu bir ilişki üzerinden bunu yapar erkek. Ama siz daha hiçbir şeyler olgunlaşmamış, uzaktan uzağa, sen ona bir şeyler besliyorsun ama o beslediğin duyguların hayatta bir karşılığı bile yok. Bunun üzerinden intihara varacak kadar, hayatına son verecek kadar. Bunlar çok yanlış şeyler. Bu tehlikeye dikkat çekmek istiyorum. Gençler özellikle gençken bazen ölçüp tartma noktasında daha duygusal hareket edebiliyor. Daha olgun hareket edemeyebiliyor. İşte o olgunluğu Yakalama adına bunları göstermeye çalışıyorum. İşin tehlikesini görmek lazım. Veya konumuzla aslında direkt alakalı değil ama bu yoğun duygusallığın etkisi olarak verebileceğim bir örnek. Ve mesela bu kadın şiddetlerinin, kadın cinayetlerinin artmasıyla alakalı da sürekli gündem olan şeyler. Karı koca veya sevgili hayatı yaşayan her neyse birbirinden ayrılıyor. Ondan sonra adam gidiyor cinayet işliyor, kadını öldürüyor gibi haberler. Ne yazık ki çok fazla gündeme geliyor bunlar. Bakın bunun da bir sebebi şu. Tabii ki erkekte olan psikopatolojiden kaynaklı da olabilir. Fakat o duyguları yönetememeyle alakalı da olabilir. Yani o kadar sağlıksız bir bağ kuruyor ki partneriyle. Yani o hayatından çıktığında artık bir şekilde duygusal olarak o yoğunluğun altından kalkamıyor. Kalkamadığı için de böyle bir cinayet içerisine girebiliyor, fecaat içerisine girebiliyor kardeşlerim. O yüzden o duygusal kırılganlığı yaşamamak lazım. Hayatta her şey olabilir. Çok sevdiğin kimseyle elde edeceksin diye bir şey de yok. Yani çok sevebilirsin ama onunla bir hayat olmayabilir. Ve şunu da en başta vurgulamıştım. Bu Oneitis'in, kara sevdanın tehlikeli olan kısmı şu. En büyük tehlikelerden birisi. Hiçbir süzgeç olmadan hayatına o partneri almak istiyorsun. Buradaki tek süzgecin ne olmuş oluyor? Güzellik, sevgin. Bu yanlış. Bak işte böyle belki psikopat birisini sevdalanıyor bir kız ve onunla hayat yaşamak istiyor. Ama psikopat, psikolojik bir sürü sıkıntısı var. Kendine zarar veriyor, etrafına zarar veriyor. O duygusallıktan çıkıp mantıklı bir düzlemde baksaydın ya bununla ileriye dönük sağlıklı bir ilişki götürülemez, uzun vadeli bir ilişki götürülemez diyecektin. İşte diyememenin sebebi bu bataklığa düştüğünden dolayı. O yüzden o süzgeçleri oluşturmaya çalışıyoruz aslında. Yani kara sevdaya düşmüş kardeşim, bak mantıklı düzlemlerden bakman gerekiyor. Sana zararı varsa bu kimsenin, senin hayatına zararı varsa ve bunu görüyorsan, bunu hissediyorsan, bunu yaşıyor. Bakın hatta şöyle söyleyeyim. Ya bunu bile bile yaşıyor, hala devam ediyor. Ben bir şekilde aşarım bu sıkıntıları diye düşünüyor. Bu çok sağlıksız bir değerlendirme, süzgeçsiz bir değerlendirme. Hayatta seçimlerimizi yaparken daha mantıklı, daha reel, daha tecrübi yapmamız gerekiyor. Hele de ömür boyu yaşayacağımız bir kişiyi seçiyorsak hayatımıza. Yani affedersiniz, internetten bir alışveriş yaparken bile onu araştırıyorsun. Alacağımız ürünü araştırıyoruz. Farklı sitelerde yorumlara bakıyoruz. Ama şimdi sen sadece böyle bir kara sevda üzerinden, saçının telinden, gözünün rengi üzerinden, onsuz yapamıyorum üzerinden bir hayat kurması ne kadar sağlıklı olabilir? Ne kadar sağlıklı yürüyebilir? Yürümüyor zaten. Onu anlatıyorum ben de. Yani yanlış kişiye sevdalandığını düşünüyorsan o sevdadan vazgeçeceksin kardeşim. Sana sürekli zararı olduğunu düşünüyorsan o sevdadan bir şekilde vazgeçeceksin. Vazgeçmenin yollarını değineceğiz. Bu süreci nasıl yönetmen gerektiğini değineceğiz inşallah. Çaresiz değiliz. Allah hiçbir şeyi çaresiz bırakmamış, dermansız bırakmamış. Dert vermişse dermanını da vermiş. Bugünlük böyle olsun.
Birazcık rahatsızım da birkaç noktaya böyle değinememiştim. Ufaktan içini açmaya çalıştım. Yer yer böyle dersler yapacağız dediğim gibi. Aslında ders de değil yani, böyle bir konuşma, sohbet havasında olsun istiyorum demiştim. Eksik kaldığım yönler olabiliyor. Biraz daha çünkü spontan, çok böyle yazılı metin üzerinden gitmiyorum. Aklıma geliyor bazen. Değindiğim, aa şuna değinmedim, şuna da değinmem lazım dediğim noktalar oluyor. Şimdilik bu kadar olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.